Tekrar selam arkadaşlar. New Orleans Boston'la başlayacağım. Gece 3-3.30 maçı sanıyorum. Arkadaşlar bizim sitede 213.5 <clears throat> barem açılmış. Böyle açılması normal fakat işin matematiğinde 217'lerde çıkan bir barem var. Çünkü New Orleans'ın 218.4 evinde sayı oluyor. Diğer taraftan Boston 214.8, 216, 217'lere tekabül ediyor bu. Ama büyük ihtimalle şöyle bir durum var. New Orleans'ta Ingram'ın olmaması sebeple arkadaşlar aşağı çekmişler. Boston'u biliyorsunuz zaten. Dün de Atalanta'ya karşı da altta kaldı. Düşük tempo takımı. New Orleans'ın da eksikleri var. 213.5'un normalde arkadaşlar aşılmaması lazım. Diğer taraftan da çok net maç çok kolay olmasa da 2 olur arkadaşlar. 1.32 oran açılmış. 1.32 ile falan elbette benim işim yok. Hoş ya, bunu demişken geçen gün YouTube'da bir birey arkadaşa denk geldim. 1.10'dan maç verdi ya. Neyse geçeyim. Ha, 1.10'dan takım kazanır dedi. Vallahi çok sağ olsun ha, enteresandı. Yani o demese siz görmezsiniz. Z kuşağı 18 yaşında adam hiç görmez. En ufak zaten 18 yaşında adam takip ediyor. Komikti. Neyse haddimizi aşmayalım. Bizi aşar. Bu maç arkadaşlar eksi 3.5-4 handikapla 2 olur. Boston sonuçta New Orleans'tan kalite bir takım. Evet, sıkıntılı. Ama böyle maçları seviyor, kazanıyor. Özgüvenli falan çıkıyor. Bir yere kadar da maçı götürüyor. Kazanır arkadaşlar. Ingram'sız New Orleans'ta Boston'a pek dayanır görmüyorum. 213.5'lar Boston yine sebeple aşılmayabilir. Riskli olarak arkadaşlar 2 ve 213.5 alt denemesi yapılabilir. Tek maç olarak deneyebilirsiniz. Gider aşılır ayrı. Benim baktığım sitede 104-114'te skor açılmış. Bunlar da 218 sayı demiş. İşin matematiğiyle 217'ye tekabül ediyor ama Ingram'sız bir New Orleans nerelere kadar çıkabilir bilemiyorum. Boston düşük tempo takımı dediğim gibi. Ama işin hakkı eksi 3.5-4 ile handikaplı Boston galibiyeti arkadaşlar. Bu maçı geçiyorum. Dallas Indiana maçı.
Baktığım, incelediğim site 110-101 skor vermiş. Dolayısıyla eksi 9'larda Dallas'ın kazanacağı yönünde, bunu anlıyoruz. Bizim sitelerde 6.5 ila 12.5 arasında handikap açılmış. İşin matematiğine ben baktım. 206 sayı evindeki maçlar Dallas'ın. 215 sayı Indiana'nın deplasman maçları arkadaşlar. Dün bu geçtiğimiz gece, şimdi bu gece. Ne oldu Indiana OKC'ye? 100 atabildi. Maç uzatmaya falan gitti. Yüzleri bulduğu vakit 101, 102 attığı vakit ona rağmen bu 216.5 bizde açılan barem aşılmayabilir arkadaşlar. İşin matematiği zaten 210 diyor. Diğer taraftan takip ettiğim site 110-101 skor veriyor. 211 arkadaşlar, yani 216.5'a çekmişler. Sebebi de şu büyük ihtimalle. Dallas'ta istediği zaman arkadaşlar 110-115'leri bulur Indiana'ya karşı. Burada değerli olan Porzingis, Luka Doncic, bir iki tipleme daha var. Emin olamadım. Ama bu maçı arkadaşlar ben yazacağımı söyleyeyim. 1.45 1.50'lerden ilk yarı eksi 3.5'la Dallas kazanır. Diğer taraftan eksi 6.5'la Dallas kazanır. Yazılır maçtır arkadaşlar. Bu iki maçı bu şekilde geçiyorum. Tercihleri size bırakıyorum. Bence Dallas maçı çok net maç. Sayı baremini size bırakıyorum arkadaşlar. Aşılmaması lazım. Diğer maçlarıma geçiyorum arkadaşlar.